Akhisar'da yapımı devam eden yeni hastane projesinde temel çalışmaları hızla ilerliyor. on sekiz bin yedi yüz on altı metrekarelik oturum alanına sahip olacak hastanenin toplam inşaat alanı yüz yirmi dört bin iki yüz otuz üç metrekareye ulaşıyor. Şu ana kadar yüz seksen bin metreküplük hafriyat çalışması tamamlandı ve temel için fore kazık iyileştirme çalışmaları devam ediyor. Hastanenin iki bin yirmi altı yılının sonunda teslim edilmesi planlanıyor. Öte yandan eski hastanenin A blok binasının yıkımı öncesinde oluşabilecek sıkışıklığın önüne geçmek amacıyla iki katlı yeni bir ek bina inşa edildi. Bir hafta içinde bu yeni binaya geçiş yapılması beklenirken ardından arka tarafta bulunan A bloğun yıkımı gerçekleştirilecek. Yıkım sonrası bu alanın otoparka dönüştürülmesi planlanıyor. Yeni hastane sadece Akhisar'a değil, Soma, Kırkağaç ve Sındırgı gibi çevre ilçelere de hizmet verecek bir bölge hastanesi olacak. Yetkililer bu büyük yatırımla Akhisar'ın önümüzdeki yirmi yıl boyunca bir hastane sorunu yaşamayacağını belirtiyor.